Şimdi neredeyiz aşkım?
Çiftlikköy'e geldik. Alışverişimizi yaptık. Suyumuzu doldurduk tekrardan. Markete gittik. Dolaştık, yürüdük.
Evet, damacanayla su gelmesini bekliyoruz şimdi.
Evet.
Çiftlikköy sahildeyiz.
Karavanın yerini söyledik. Burada, evet, karavana hizmet.
Karavana hizmet.
Burada saat 10.30'da da balık mezatı varmış. Acaba kalır mıyız onu bilmiyorum. Mezat abi.
Çeşit çok çıkıyor mu?
Evet, onu bilmiyorum. Buradaki arkadaşları sordum. Zaten böyle balıkçı barınağını görünce diyorum burada kesin mezat vardır.
Evet, güzel oluyor mezatlar.
Taze taze balık.
Ama şu anda buzluğumuz dolu.
Ama işte evet, o zaman bence kalmayalım.
Bence kalmayız.
Ama aklınızda olsun, Çiftlikköy'de mezat var arkadaşlar.
Evet. Hadi bakalım. Harika bir sahil. Damacanayla su istemiştik. Çiftlikköy'deyiz şu anda. Suyumuz geldi. Suyumuzu doldurup devam edeceğiz. Değil mi Elif?
İlk defa istedik böyle. Adam dedi boşaltacağız deseydin ya dedi. Şundan aparatını getirirdik dedi. İşte.
Sularımız doldu.
Evet, sulu damacanımıza doldurtturduk. Milas Ören'den almıştık. O da her yerde değiştirmiyorlar. Ekstra para vereceğiz depozito. Biz de şey yapıyoruz. Damacanımız var. Onu aktarttıracağız. Ona göre aparat getirin diyoruz. Öyle getiriyorlar. Buraya koyduk şimdi. Yola devam.
Evet, suyumuzu da doldurduğumuza göre yollara devam.
Hadi bakalım.
Kleopatra plajına gelmiştik. Ama baktık ki şu karşıdaki yoldan aşağı yürüyerek gitmek gerekiyor. Karavanımızı yukarıda bırakacağız ve şu karşıdan az önce bir tane karavancı çıkıyordu. Bayağı bir dik rampadan yukarı çıkıyordu. Bakın şu anda karşıda araçlar iniyor, çıkıyor karşıdan. Yolda bozuk anladığım kadarıyla bayağı yavaş gidiyorlar çünkü. Biz de arabamızın balatası ısınmasın diye burada kalmamaya karar verdik. İlerleyeceğiz bakalım nerede konaklayacağız. Ne oldu Eymen?
Her şey devrildi yine. Yine iş bana düştü.
Hadi bakalım.
Buzdolabı da açık kalmış.
Buzdolabının kapağı açıldı. Açık kalmadı. Şimdi orayı toplayalım. Yola öyle devam edeceğiz. Şu anda Delikli Koy'a gidiyoruz. Çeşme, İzmir'de.
Yol normalde çok düzgünmüş gibi gözüküyor ama o kadar bozuk ki yaylana yaylana, sallana sallana gidiyoruz. Değil mi canım?
Evet. Şu an mesela şekil abi.
Evet, şu anda resmen var ya, ayran yoğurt koysak cacık olmuştu yani. Yayık ayranı olmuştu.
Ve
Önce Kleopatra plajına gidecektik.
Tam sağa dönün.
Evet. Navigasyonda başka bir yer gösteriyordu. Biraz daha ilerisinden giriliyormuş. Şimdi o tarafa doğru ilerliyoruz. Araba geliyor ya, bekle bence. Sıkışmayın. Dur. Buradan gireceksin. Biz bu tarafa gireceğiz.
İyi misin?
Evet. Nereden gidiyoruz dur.
Tamam.
Allah. Yol bayağı bozuk. Sallana sallana gidiyoruz.
Hani Elif kafasını vurdu.
Anneciğim dikkat et. <laughs>
Bir vurdu prank diye. O vurunca ben de korkudan Elif'in direkt kafasına bir yanına ben onun yanına yanlışlıkla vurdum. O da benim soluma falan çarptı hep.
Köpekler için su yapmışlar.
Hı?
Ne güzel.
Köpekler için su yapmışlar.
Sağa dönün. Ardından sağa dönün.
Hala sağ diyor.
Neden hep sağ diyor? İlla otoparka girmemizi istiyor.
Bence şu tarafa doğru çıkmalısın. Yoldaki çukurları görüyorsunuz.
Anlatmaya gerek yok.
Allah Allah. Ay, çekmeyle de gelmişler. Gerçekten büyük cesaret.
Nerede?
İleride park etmiş oraya. Buraya böyle offroad tarzı bir aracın olacak.
Ben görmüyorum.
Araçüstü çadırla geleceksin.
Zaten orada bak araçüstü çadırlar da var.
En güzeli onlar. Hiç çekme karavanım buraya girer mi?
Ama,
Motokaravanım şöyle olur mu derdin yok.
evet, ama işte onlar da
4x4.
duş, tuvalet onlar da o sıkıntı işte.
Evet.
Yani daha rahat ama o bayağı güzel.
Şu taşa dikkat et.
Anne.
Önümde de su şişeleri gıcır gıcır ötüyor.
Anne bak. Şu çadırlar.
Bak baba. Ha, kiralıkmış.
Anne çadırlar. Anne.
Oh.
Anne.
Efendim Elif.
Efendim anneciğim.
Çadır.
Şu anda bayağı kalabalık. Ha, onlar karşıya. Günaydın. <laughs> Kalk, sabah oldu. Neredeymiş Elif?
C E.
Ay buradaymış. Günaydın.
Hey.
Sen uyudun mu?
Evet.
Hala uykun mu var? Hı?
Ver.
<laughs> Çok tatlısın anne. Kapat. <laughs>
Anne.
Efendim.
Anne. Anne.
Ne oldu annem?
Anne çıkarıyorum.
Hı. Ben şu yatağı bir düzelteyim. Kimse yok herhalde. Herkes dışarı çıkmış. Aa, burada bir tane yavru ördek varmış. Yavru ördek kalmış burada. Günaydın yavru ördek. <laughs> Nasıl uyuyorsun anneciğim?
Geceyle.
Aferin sana. Ne yapıyorsun canım? Günaydın.
Balık avlamaya çalışıyorum. Akşama balık var.
Haydi inşallah.
Akşama bir şey hazırladım.
<laughs> En kötüsü hiç yakalayamazsan komşunun yakaladıklarını satın al da gel bari.
Evet ya sabahleyin abi yakalıyordu.
Bakalım bizi yakalayacak.
Hadi inşallah.
Hadi bakalım.
Sen onu hazırla balıkları. Biz de kahvaltıyı hazırlayalım.
Hadi kahvaltı hazırla, ben balıklar geliyor.
Ben kazandım.
Kolay gelsin canım.
Teşekkür ederim. Bugün kahvaltıda kuymak yaptık ama kuymak peynirimiz olmadığı için kaşar peyniriyle çok da fazla erimedi. Bir de bozulacak biberlerimiz vardı. Ondan böyle domatesli biber kavurması yaptık.
Anne.
Efendim anneciğim. Hı, o da benim fotoğrafımı çekiyorsun.
Nasıl da görüyorsun?
Şimdi kahvaltı saati. Hadi bakalım.
İyi bakalım, afiyet olsun.
Teşekkürler.
Delikli Koy'dan herkese günaydın. İzmir Çeşme Delikli Koy'a geldik arkadaşlar. <clears throat> Burası Çeşme'ye bağlı. Yolu biraz meşakkatli, dik rampalardan iniyorsun. Yolu da biraz bozuk. Yani çok yavaş yavaş geldik. Herhangi bir sıkıntı yaşamadık. Çeşme'ye yaklaşık yarım saatlik mesafede. Genellikle çadır kuran arkadaşlar var burada. Burada da bir tane kiralık karavan var. Yaklaşık 6 karavan kaldık burada. Çadır kuran gençler vardı. Bu tarafta çadırla kalıyorlar. Biraz gençlere daha hitap eden bir yer gibi. Size hemen erken saatte Delikli Koyu plajını da göstereyim. Buranın ismini bu
Gidebilirsiniz.
deliklerden geliyor. Buranın toprak oluşumu da çok acayip. Böyle kalkerli bir kayalar var, erimişler. Bazı yerlerinde de mağaralar oluşmuş. Biliyorsunuz çadırla kalan gençler var. Denizin durumu da bu şekilde. Çok güzel bir deniz var. Bu tarafı taşlık, kumluk karışık. İleride bir koy daha var. Oranın daha kumluk, kumsalı. Şimdi oraya doğru gidiyorum. Tatlı da bir esintisi var. Akşam biraz şiddetlenmiştir rüzgar. Akşam yemeğini karavanın içerisinde yedik. Bir toz oluyor çünkü.
Burada da böyle bir delik oluşmuş. Buradan dalgaları duyabiliyoruz. Şimdi bahsettiğim diğer koya doğru gidiyorum. Bakalım orada da çadırla kalanlar var mıymış gece? Evet var. Buradan bir merdivenle iniliyor. Ama denizini göstereyim. Koy süper arkadaşlar. Denizi süper. Tam sabah suyu. Denize girmek için ideal bir yer. Şurada da bir tane mağara var. Buradaki koy da içeriye bayağı gidiyor. Şimdi tekrardan karavanımıza doğru gidiyoruz. Gündüz burası bayağı aktifti. Hafta içi olmasına rağmen. Hafta sonunu nasıl olacağını siz tahmin edin. Şöyle tekrardan göstereyim. Şu an hafta içi sabah erken saatler. Daha denize giren yok. İnerken de dikkat ediyorum. Dün Kleopatra plajına da gidecektik ama yolu çok dikti. Bir de mesafesi kamp yapabileceğin alan da çok dardı. O yüzden oraya gitmedik. Direkt buraya geldik. Burayı zaten de merak ediyorduk. Hem sizlere de tanıtmak istedik. Çok hoş bir yer. Bir tane de böyle kahve satan bir araç da var. Akşam müzik de yapıyordu. Bu şekilde.
Hadi bakalım. Karavanımıza doğru gidiyoruz. Görüşürüz. Delikli Koy'da herhangi bir tesis yok. Duş, tuvalet, herhangi bir şey yok arkadaşlar. Göründüğü kadar. Yani buraya bir işletme yapılsa, bir beach gibi ama beach de yapılsa bu sefer de her yeri rant kapısı yapmışlar. Parsel parsel. O yüzden her yeri çok aşırı ücretli olur. Buradaki genç arkadaşlar da buralara gelemez. Şimdi diğer tarafına doğru gidiyoruz. Burada araçüstü çadırlarda kalanlar var. Bu tarafa ilk defa gidiyorum. Alan geniş. Yani. Koyun diğer tarafına doğru geldim. Bakalım burada neler var. Evet, burada da karavan var. Burada ağaçlık. Biraz daha gölge bir yer buldum. Sanki burada gölgede daha müsait gibi kalmak için. Tabii kumda batılır mı? İşte o biraz sıkıntı. Yani batmayan kum gibi sanki. Evet, burada da böyle bir kafeterya gibi bir yer var herhalde. Bu tarafta da karavancılar var. Sanki burası biraz daha mı az rüzgar alıyor ki? Rüzgar da biraz daha az gibi. Komşunun yanına geldim sabah suyu. Bir arkadaş olta atıyordu. Bakalım ne geliyor.
Ben bunları şey yaparım ya. Burada burada.
Ha, bu mu geldi?
Ben ufak yani.
Ben de diyorum nereden gelecek diye bir bakıyorum önümüzden çıktı ya.
Bunlar kapalı işte.
Şöyle bunlar yakalananlar.
İşte zaten normalde yaşatmam olsa bunları bırakma yapıyorum ben de.
Evet.
Burası şeyin de Akya'nın da şeyi yalnız. Yani deseler ki Akya nerede çıkar, burada çıkar işte.
Değil mi?
Zaten bak böyle baktığın zaman denize mutlaka görürsün böyle ufak balıklar.
Aynen.
Akya'nın yatağı burası.
Evet. Allah. Sudan çıktı, suya girmiyor.
Bu da sarpamız.
Evet, güzel sarpalar.
Aslında işte bunların şeylerini şey yapamıyoruz. Şey yapıp sıkıştırabilsek. Bir tane sabah kaçırdım işte, o belki ya bayağı bir iriydi yani o.
Evet. Değil mi?
Bunu şey yapamadım. Çıkaramadan hemen zaten iri balık kendini şuradaki kayalara atıyor. Siz çekerken iğneyi taktırıyor yani.
Evet.
Bu balık ya hakikaten melene ya. Şaka maka.
Güzel geldi ha.
Vay ya.
Hadi bakalım.
Bu melelerin.
Bulunduğumuz noktada bu şekilde kum zambaklarının koruma alanları yapmışlar. Kesinlikle kopartılması ve toplanması yasaktır diyor. Nesli de tükenmek tehlikesindeymiş. Kolay gelsin.
Teşekkür ederim canım.
Ne yapıyorsun? Önde ne var?
Gördüğünüz gibi <laughs> kısır var.
Vay, çok severiz.
Turşumuz var bir de.
Evet, hem acı biber turşusu var küçük, hem de salatalık turşusu var değil mi?
Evet, sevgili Velim yapmıştı Gamze Hanım.
Evet.
Oo.
Ay çok çok rüzgar geldi.
Arada böyle çok esiyor. Her taraf toz oldu.
Evet, o yüzden dışarıda yiyemiyoruz. İçeride yiyeceğiz.
Evet, resmen karavanın içinde kaldık. Biz de ne yapalım ne yapalım. Yeşilliklerimiz ziyan olmasın diye kısır yapalım dedik.
Evet.
Şimdi kısır yapıyoruz.
Hadi.
Yani karavanda kısır olmaz diye bir şey yok.
Evet. Malzemenin olduktan sonra evde yapılan her şey yapılıyor.
Evet. Her zaman mangal yakmaya gerek yok.
Hem de sağlıklı, hem tok tutar. Tabii canım. Zaten öyle ete de karşıyız hep. Çok da yenmiyor.
O zaman masraflı oluyor kamp hayatı.
Evet.
Bu şekilde aynı evdeki gibi devam ediyorsun.
Hı hı.
Bakliyatın yanında bolca olduğu sürece hem bozulmuyor.
Evet, yeşillik de güzel. Değerleniyor.
Evet.
Hadi bakalım.
Vallahi yeşilliğin içinde nane var, roka var, fesleğen var, marul var. Ne doğradım başka? Bu kadar. Hepsini saydım herhalde.
İyi bakalım.
Evet, birazcık akşam üzeri de etrafı keşfedelim. Evet, söyleyeceklerim var mı?
Evet. Delikli Koy görülmesi gereken bir yer arkadaşlar.
Ama sadece görülmesi gereken.
Evet.
Kalınması gereken bir yer değil kesinlikle. Onların ayrıntılarını birazdan anlatacağım. Şimdi bir etrafı gezelim.
Hadi gidelim.
Bizim bulunduğumuz taraf daha taşlık. Burada taş biraz daha az. Çadırcılar var burada. Buradaki minibüste arka tarafını kafeterya yapmışlar. İçecek satılıyor. Burada bira, kola, soda, fanta, su yazıyor. İçecek ve alkol satıyor. Burada kocaman bir yarık yer var. Gece gelenler dikkat etmeli. Delikli Koy'da bulunduğumuz yerin yan tarafı burası. Burada ağaçlar var. Sahil, kum.
We are coming to Deniz.
Ama denizin içi
Şimdi denize vardık. Şimdi denize vardık.
taşlık. Burada da gene bir köfteci, tost çeşitleri satan bir yer var.
Yelkenler fora.
Çadır kurmak için bence burası daha uygun.
Motorları çalıştırın.
Çünkü ağaç altları, gölgelik yerler var.
Herkes binsin, gidiyoruz.
Ben bu tarafı daha çok sevdim. Karavanla buradan tepeden aşağıya iniş yeri var. İsterseniz buradan da gelebilirsiniz. Sanki buranın yolu daha düz gibi gözüküyor. Ağaçlık alan var. Dün burada gene evlenme teklifi vardı. Bugün gene var. Belki de burada bir şirket olabilir. Evet, Delikli Koy'da çok güzel bir kamp yaptık. Ama her güzel şeyin bazı olumsuzlukları da olabiliyor, değil mi canım? Mesela ne gibi olumsuzluklar yaşadık?
Evet. Ya burada rüzgar çok estiği zaman toprak olduğu için toz, kum çok uçuyor. O biraz olumsuzluktu. Bir de çok fazla kara sinek vardı. Olumsuz yanları da bunlardı bence, değil mi?
Evet, karavanımızın kapısı açık durduğu zaman içeriye fazlasıyla sinek girdi.
Evet, kara sinek rahatsızlık veriyor. Bir olumsuzluk tarafı da buydu.
Evet, şu anda hatta uçuşuyor, <laughs> görüyorsunuz.
Evet, kameranın içerisinde muhtemelen giriyordur.
Ama sivrisinek yoktu rüzgar olduğu için. Sadece bizim bulunduğumuz alanda biraz fazla rüzgar esip toz uçuşuyordu. Mesela Hamdi'nin çektiği o ağaçlık olan alanda bu kadar rüzgar olduğunu düşünmüyoruz. Bizim gittiğimiz en azından sakindi. Akşam saatlerinde biraz daha rüzgar sakinlemiş oluyor. Sabah ve akşam saatleri güzel ama öğlen saatlerinde çok rüzgar olduğu için biz dışarıda yemek yiyemedik, kahvaltımızı yapamadık. Yani olumsuzluklarından birisi de bu.
Evet, arabanın içi hep toz oldu, kum oldu. Arabanın dışı da battı. O yüzden evet temizledik.
Evet, sürekli elimizde bez, etrafı silmek zorunda kaldık. Diğer ağaçların olduğu taraftan çıkacağız bakalım yola. Bizim geldiğimiz tarafta yol çok kötüydü.
Bu tarafta yol nasıl? En azından bu tarafın yolu güzelse gelmek isteyenler bu yolu kullansın. Şurada gördüğünüz mor çiçek açan bitkilerin hepsi kekik. Biz biraz topladık, komşumuz da toplayıp getirmiş. Ondan öğrendik. Buraya gelirseniz burada bir sürü kekik var dağda. Evet, bu ağaç altında kalanlar var demiştik. Burada büfe tarzı yer de var. Tost falan yapıyor herhalde. Şimdi biz diğer yoldan çıkıyoruz. Ki burası daha düzgün gözüküyor yol olarak. Biraz yokuş ama en azından çekme karavanla gelmek isteyen arkadaşlar bu yolu kullanabilirler.
Yağmur da gökkuşağı çıkacak.
Şurası biraz bozuk ama
Bak yemek gitti, tamam mı baba?
Tamam.
Ay Allah.
sonrası normal asfalta dönüyor. Kenarda bekle istersen ki. O zaman ne yapıyorsunuz? Bu koya geldiğiniz zaman bu aşağıdaki giriş yerinden girmek yerine daha yukarı çıkıp yukarıdan aşağı girerseniz eğer fazla bozuk yol görmeden koya girmiş olursunuz. Bunu da burada belirtelim. Artık yeni rotalar için yolumuza biz devam ediyoruz. Yeni yerlerde, yeni rotalarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.